Herkese merhaba, ben Yiğit bugün Call of Duty Mobile ile karşınızdayım. Şimdi hatırlayacağınız üzere biz bir bronzdan efsaneye doğru bir seri çekiyorduk ama sezon sıfırlandı. Ondan kaynaklı olarak biz bronza geri düştük. Şimdi ben bir Call of Duty videosu, yani uzun zamandır atmıyordum. Bu Call of Duty videosunu atacağım ama bundan sonrasındaki gelecek olan işte bu bizim hani en son kaldığımız işte pro seviyesi mi, veteran seviyesi mi neydi, hani orada bir yerde kalmıştık. Oraya gelene kadar kendim oynayacağım, sonrasında devam edeceğiz, tamam mı? Bu şekilde. Şimdi bir go diyelim. Battle Royale'de iki kişilik modda bakalım başımıza neler gelecek. Bu arada videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Babam oyunda. Bakalım nasıl olacak bu işler. Haydi bakalım.
You were the jump leader.
Evet.
Good luck.
Maça başladık. Gene şu Defender almak istiyorum. Hayda. Niye abi bu FPS'teyiz biz? Şöyle yapalım mı? Settings'e gelelim. Good luck. Yani şimdi 60'ı görüyoruz. Güzel. 54, 50. Ne alaka? Yani her neyse. Her neyse. Şu takılma sorununu çözemediler birader. Yani bu takılma sorununu yapamadı yani bu insanlar ya. Ben anlamıyorum yani. Şöyle dürbünü açtığım an takılıyor. Böyle bir gereksiz. Yapacak bir şey yok tabi.
Welcome to Battle Royale. The match is about to start.
Match is about to start. Ne oluyor lan?
Time for the mission. Get ready.
Time for the mission, get ready. Şimdi şuraya atlayabiliriz.
Ci vediamo in battaglia, signori. Ci vediamo in battaglia.
Bakalım. Şunu kapat.
Mi posso assicurare.
Kapat kapat. Hiç gerek yok duymama. Alexa Fire. Alexa. Nereye atlayalım? Yani şöyle atlayalım mı? Ha? Ya da şöyle mi atlasak? Oraya alan aldı. Oraya alan aldı. Oraya alan aldı birader. Neyse biz böyle atlayalım hadi ya. Bayağı da geç kaldık ama olsun. Sıkıntı yok. Aksiyonu bol olur. Güzel. Burada avlanacak çok fazla kek gördüm. Oo. Adamların ellerinde silah varsa var, patladık. Bu ne lan?
Nope. Nope.
Geç. Eyvah.
First blood.
Nope. Nope.
Lan. Heh. Tamamdır. Güzel. Bir arkadaşı katlettik. Onda zaten bir şey yokmuş, yazık. Şunu da alabilseydim orada daha iyi olurdu. Ya tamam, hadi çabuk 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 al. Şuradalar. Nerede bu?
Oh, hell no!
Güzel. Ölümüne taradım onu var ya. Kamil buradayım, burada. Yürü. Oo, PDV var. Tamam, PDV varsa sıkıntı yok. Lan çabuk çık lan, çabuk çık. Oğlum adam var ya. Lan dedim ki adam geldi dedim ya. Manyak. Bizim adammış. Neyse güzel. Kafadan 4 kill aldık, çok iyi. Kafadan 4 kill bayağı iyi. Oo. Sen medik miydin ya? Dayıcım baştan söylesene ya böyle şeyleri ya. Harika. F'ye bas. Ha. 3x niye bana görmedi? Heh bak.
Finish him. The revived flight will arrive in 1 minute.
Al oğlum. Ya oğlum bak gitti. Ne kadar orada işe yarar. Şey var, aldın. İnşallah hayrını görürsün birader. Heh. 9000'i bana da lazım. Heh, tamam. Güzel. Gel bakalım. İyi iyi. Haydi. Scotty bizi ışınla. Az önce sanki bir ses duydum. Senin sesin değildi. Şöyle ufaktan sesi de açalım. Zaten son sesmiş. Benim kulaklar gitmiş o zaman iyice. <laughs> Bak bak bak.
Run.
Oğlum o adam.
Düş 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 düş.
Reloading! I've been hit! Enemy down. Oh, hell no!
Tamamdır. Güzel.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Oradan da o adamları düşürdük.
Using first aid kit now.
Gayet iyi oldu. Ya o eğimdeki sıkıntı işte mevzu şey. Bak bir tane daha adam geliyor. Gel gel. Şöyle şu taraflara doğru bir gidelim be. He? Bu eğim sıkıntısı beni öldürecek ya.
Using adrenaline shot now.
Yani yüksek elolarda var ya, patlarız ha. Vallahi patlarız. Yani şey, adamlara ulan ateş ediyorum. Adam takıla takıla gidiyor abi. Hop. Nerede lan o? Nereden ateş etti o? Bak.
Airdrop has been delivered.
The airdrop is coming.
Gel gel. Nereye gidiyorsun dayı oğlu ya? 2 numara. Ben birsem sen ikisin. Gel. Şimdi ayak seslerini iyi şey yapmamız lazım. Takip etmemiz lazım. Bu arkadaşın ayak sesini de duyuyorum. Bakın. Yakınlarda birisi mi var?
Engaging the enemies.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Changing mag. Reloading! Cover me!
Bak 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 bak. Ben biliyorum yani. Gelecek. Gelecek. Ben biliyorum ki gelecek. Biliyorum ki gelecek abi. Yürü devam et. Gafil avlamaya çalıştılar ama yemez. O iş yemez.
Engaging the enemies.
Cover make me window
Airdrop has been delivered.
Airdrop is coming.
in hill top or hill.
Using bandages now.
Evet. Oğlum ya şu haritanın var ya bana yaptığını harbiden söylüyorum. Yani kimse yapmamıştır yani daha önce. Lan böyle bir saçmalık yok ya. Abi paso benden en uzak neresi varsa oraya atıyor ya. Paso yani. Bunu neden yapıyorsun ki? Lan? Aa, nasıl buldun lan onu? Ha o şeyler patlıyor mu lan? Paskalya şeyleri. O iyiymiş. Bilme bilme gel. Ya bilme gel. Dur. İyi hadi devam et. Ölürsek seni suçlu bilirim oğlum. Bak ben böyle araba işlerini sevmiyorum ha. Lan.
Reloading.
Oğlum adamı geçtin ya. Ya gerçekten var ya. Çarpacağım ama bir tane ha. Ya bırak bırak. Lan ne yapıyorsun oğlum sen ya? Ya oğlum bırak lan bırak işte ya. Yani niye böyle bir iş yapıyoruz ki biz? Arabayla geziyoruz. Loot yapmamız da lazım.
Taking the enemies.
Oğlum bak lan çık işte ha.
Half of the teams are eliminated.
Bırak ya bu ya.
Changing mag! Cover me!
Ha, ha.
Chip terminal is almost ready.
Bir şey yok değil mi bunda? Hadi devam et. Red dot lazım. Red dot. Devam et.
Changing lane. Enemy down.
Düştü. Güzel.
The safe zone is collapsing.
Devam et.
I've been hit.
Lan.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Oğlum. Lan bırak da savaşalım ha.
Using adrenaline shot now.
Bak bak bak.
Gel bakalım şöyle. Tamam yürü yürü. Lan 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 lan.
Over here!
Reloading. Cover me.
Gel gel. Adiye bak. Oğlum. Ay ay. Sen savaş onunla bakayım.
Using adrenaline shot now.
Git tamam tamam. Tamam tamam dur bekle bekle bekle. Bekle. Kamil gibi oraya gidersen ölürsün tabii ki de. Baksana abi nasıl takılma var ya.
Engaging the enemies.
Öl lan artık ha. Yani bu adamı kurtaracağım diye ben de öleceğim. Şükürler olsun ki. Gel gel ha. Tamam haydi ha.
Using adrenaline shot now.
Var mı lan bende de? Lan.
Oh, no, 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 no.
Oğlum Allah'ın cezası bak. Güzel devam et. Devam et abi. Şu tepeye doğru çık. Tepeye doğru. Tepeye doğru çıkalım.